Ses alıyor mu? Ee, bu gemi böyle yapılır. Böyle e, hobideki arkadaşlara göstermek amaçlı yapıyor. Hiçbir ihtiyacım da yok gemiye. Ee, gemi nasıl yapılır? On parçadan değil, iki parçadan gemi yaparım ben böyle. Bizim vatandaşa göstermek yani. Hobiciler görsün. Benden ders alacaklar. Ben onlardan ders alacağım. Hobiciler görsün. İki parçadan kayık. Bu düşünme tekniği. Meslek sırrıdır bunlar. Herkes bunu anlamaz, dinlemez. Meslek sırrı derler buna. Yani eni boyu bu. Boyu bu, eni bu. Yani yapılacak olduktan sonra daha çok şeyler var yapılacak. Değişik değişik şeyler var. Yapılıyor işte bak. Bunu en kısa zamanda yüzdüreceğiz yani. Deniz bulamazsanız göle gideceğiz yani. Deniz bulmak biraz zor. Uzaklara gitmek lazım denizi bulmak için de yani. Ha, bu gemi derler buna. Ha, yapılan işler herkes öğrensin, herkes görsün. Uzun zamandır uğraşmadıydım. Şimdi uğraşıyorum. Birinci olsun, ikinci olsun. Bunlar denemekte yarar var. Masrafsız iş bunlar yani. Böyle tek tek parçayla oldu mu daha iyi oluyor. Çünkü parça çok oluyor gemide. Yok şey kaburga, yok bağırsak. Böyle söylüyorlar devamlı. Ben de bu bunu esinlendim yani. Tahtaları falan çektik. Hobiciler gelsin baksın. Ha. E, vidalar dönmüyor yani bir şeyler. Döndü dönmedi veriyor yani. Bir taraftan tutmayın. Tamam.